Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, haliniz, bahtınız. Ali arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi
Şöyle köşelerini koyayım dedim Hatice Hanım.
iyi ettin.
Şu tuğla görünmesin, şuraları bir güzelce tuğla vereyim de dedim.
İyi etmişsin. Arkadaşlar zaten kaç almışsın, ecik bir şey var.
Yok, fazla bir malzememiz yok zaten.
Zaten bir iki üç torba bir malzeme var arkadaşlar. Bu taraf zaten sıvanmış Ali.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar sağ olun. Ee, Ali abi demiş, ben demin biraz şeye baktım. Ali de ben sana dedim demiş, iyi ki dediğim sözüm tuttun demiş de yaptın demiş de sen demiş kendine demiş dedim de odun kömürlük deyin demiş.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Gerçekten
Arkadaşlar yapmamak mümkün mü? Hatice Hanım'ın dilini, Hatice Hanım'ın dilinden kurtulmayınca
Hatice'nin dilinden de ama ben de haklıyım o tebellerin orada yani aha bak koca sandığı attın oraya işte gittin.
ne güzel değil mi?
He o, onlar oraya taktın.
Böyle yapıldı mı?
En azından
Yapıldı mı güzel oluyor da. Arkadaşlar köşelerimiz şöyle düz olsun istedim. Şurada da. Tamam.
aa merdivene ne yapmış Seyit, ne güzel olmuş.
Hemen ne güzel.
Merdiven de yapmış demirini.
Usta maşallah.
Maşallah o hiç boş durmuyor vallahi hiç. Arkadaşlar.
Şöyle dedim köşeleri düzleyeyim arkadaşlar düzgünce. Şu şafağı da güzel de güzelleştireyim.
Şurayı mı?
Ee,
Ora ne olur biliyor musun? Şuraya uysun dersen mavi yapabilirsin şafağı.
bakalım.
Mavi olabilir arkadaşlar. Şurayı diyorum. Karşıyı.
Güllerimiz bu arada arkadaşlar, güllerimiz çok güzel oldu.
Gülle demin kuruyanlarımızı attım.
Yaptım.
Koparttım. He. Pek güzel oldu. Sarı sarı böyle top top açtılar. Şeyler de yeni yeni tuttu arkadaşlar. Bakalım. Salatalık olursa yiyeceğiz bakalım he. Rabbim ne verirse o arkadaşlar. Havada arkadaşlar. Güzel bir öğlen arası olunca burada böyle bir rüzgar çıkıyor, bunaltmıyor. Biraz bunaltıyor ama sonra bura hep böyle esiyor Ali. Güzel bir hava var arkadaşlar. Mis gibi küfül küfül.
Ben de çamaşırları serdim arkadaşlar. Bulaşık makinesi de öyle duruyor vallahi. Öbürlerini de elimde yudum attım Ali sabah kahvaltıları.
İyi etmişim.
Makineyi de. Bu sıra gözüm kesmiyor arkadaşlar. Yoruluyorum. Bir karnımızı, bir bulaşık, bir üstümüz çamaşır olsun yeter ha.
He. Yeter.
Daha var şeye, o, o zamana kadar inşallah. Arkadaşlar, canlar. Ali böyle bu güzel bir şekilde yapıyor.
Bunu çeke görsün.
Demiş arkadaşlarımız Hatice eh, abla demiş. Hastasın Gülcan. Arkadaşlar herkesin işi oluyor, aş oluyor, eşi şeyden geliyor, işten geliyor, yorgun argın. Yemek diye çamaşırı da ben onlara yataklık olma, yatak döşek yapmıyorum.
Biliyorsun.
Gel kızım diyemem değil mi Ali?
Tabii ki.
Okul oluyor Gülay'ın çocuklarının yine aynen okullar oluyor. Nasıl diyeyim gelin yavrum deyin. Allah'a şükürler olsun. Ali yine elimiz ayağımız tutuyor.
Elimiz ayağımız tutuyor arkadaşlar. Onlar iyi oldukça biz daha iyi oluruz.
Arıyorlar. Ondan sonra her gün konuşuyor. Görüntülü onlar bize dediğin gibi yetiyor. Yatak döşek yatmıyorum arkadaşlar. Yatak döşek yatsak illaki dediğin gibi hepsi koşarak gelir ama ayakta ayak hamdolsun yarabbim. Anam kuş orada da geliyor cik cik.
Ee, bu kuşlar burada bizi çok ziyaret ediyor.
Kuşlar boş koymuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle sabah hele Ali civil civil arkadaşlar kuş sesiyle daha bir güzel oluyor. Onlar bizi boş koymuyor Ali ha. Şöylece. Sobamı da sokup atabilirim he ya.
Şimdi şu biraz işlerim var ondan sonra.
He, onlar bir hallet bir daha bir daha aynen. Sobayı da arkadaşlar. Ne yapayım sobayı biliyor musun? İsini diyorum yıkayayım, hortum tutuyum boruları neyin.
Çürür öyle.
Yok hep vallahi şeyde yuyuyordum.
Yiyordun şuraya mı?
Ee, yakacıktayken var ya hep böyle diyordum. Boruyu o zaman hortum yoktu da kovayla döküyordum hani yıkıyordum güzelce mis gibi güneşte. Ondan sonra kışa da tertemiz bir silerik üstünü güzelce ne olur. İçinin kurumları dökülür biliyor musun? Sobayı bile yuyuyordum fırında sobayı var ya. Onu da yıkıyordum. Hava iyi olunca kuruyordu arkadaşlar.
Şöyle.
İyi oldu.
Şuraları alalım.
Şu şekil köşeler arkadaşlar. Köşelerini.
O koşayı tüm bir indirecektik. Köpük yok de ya.
Nereye?
E?
Yok ya, böyle daha güzel.
Öyle de oldu. O da rekor olsun.
Arkadaşlar bu köpüğün daha tutucu özelliği var. Hem de böcük börtük girmesin diye şöyle ben biraz daha
Onu demedim.
ya.
Şu koşayı öbür maviliği dediydim.
Evet.
Mavi mavi dediydim.
Belki buranın rengi değişik oldu ya.
Nerede?
Buranın.
Öyle bir şey olur mu Ali? Uyum sağlasın. <laughs> Bilmiyorum, kendin bilin de. Yani. Arkadaşlar mavi gerçekten bilmiyorum. Pek böcük börtük görmedim Ali.
Yok yok şu ana kadar.
Yok, Allah'a şükürler olsun. Öyle kertenkeleymiş. Kırk ayağımış. Öyle bir şey yok inşallah. Senin biberler de kimi yeni yeni ayaklandı. Ora bayır olunca arkadaşlar su durmuyor. Akıyor gidiyor. Acele kıyamet öyle yaptık ama. Bir arada hava iyi. Akşam serinlikte arkadaşlar şu odunları kıyıp oradan kalkacak inşallah. Şimdi yoruldum. Bayram sonu da kıyıp doldursun Ali, fark etmez.
Aha.
Ardımızdan atlı bu kovalı ya ya. Yani. Yarık. Şeyin altında, çadırın altında olmuyordu Ali. Yağmur doluyordu ufak yerde. Rüzgar vuruyor, çadır kaldırıyor, ıslanıyor, kömürü bicil bicil suyu akıyordu.
Ne diyor?
Şey diyorum. Şimdi şey yapmaz, ıslanmaz kömürümüz ne.
Lan bak hiçbir şey yok.
Şimdi bir şey olmaz, iyi oldu. Güzel oldu.
Arkadaşlar yavaş yavaş buraları da inşallah düzene sokarız.
Ali kendine malzemene neyim ben karışmam gayrı.
Benim buraya da el atma. Hatice Hanım demişler. Ali, Ali Bey'in orayı da elinden alırsın demişler ya.
Onu demiş de okudum okudum onu demedim de. Demişler. O Allah'ın emri.
Yo hiç kusura bakma.
<laughs> Kuzine kimisi demiş aynen kuzine sobaya koy hadi canım yemek yaparsın demişler de. O yemek işini yalnız bir tane ocak sobüstü olacak arkadaşlar. Yemek pişirmeye. Ecik tüpte ecik onda Ali.
Nasıl oldu, beğendin mi?
Beğendim. Reçel miçel yaparken arkadaşlar gerçekten haklı, kemikle taşladığımız zaman Ali yemek böyle baldıcanlarımız yarın dökersin inşallah. İki odun atıp da sobada tıkır tıkır altında tık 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 şey de çok olur. Odun yakar arkadaşlar.
Bizim merdiven öbür tarafta kaldı değil mi?
Hangisini? Demiri mi diyorsun?
Yok yok, ahşap merdiven var.
Ahşap he, büyük o yanda. Bir de yarımın vardı ya lan.
Şu, şu.
Yok arkadaş.
Hani takkanı yırtmadın. Takka nerede?
He ya, şapkam yok.
Kafan yanıyor ya. Takkan getireyim. Nerede? Nereye attın takkayı?
Şapka evde. Şapka evde.
Takka takka.
Tamam.
Şeyde ötekini getirsem ne olur ki? Fark eder mi? Arkadaşlar. Demin Ali'ye diyorum ki oh, oralara diyorum kalekin çaldıydım, farkına vardın mı diyorum, yo diyor. Senin işin vardı ya.
Evet.
Oh, oh, şu şeylere sürtüydüm. Böyle şeyleri seviyorum arkadaşlar ben, böyle kalekinden oynamayı. Neyse. Bir taraftan da ben başlar. <laughs> İkimiz de olur mu?
Olur. Şapka mı ne biçim?
Ne bileyim, hak edemedim ya ben. Takkamı tak dedi, takkanı takamadım ben. İçinde düğmesi var, ne anlarım ben kafana takka takmazsan. Bir eldiveni sıyır kendin tak ve canım. Arkadaşlar içinin şeyi vardır, boynuna takmalı şeyi. Aha şimdi kendin çeviriverdim bak ha.
Evet. Tamam, harcım bitti. Şuranın köşesinde koyayım.
Bitti mi? Dibinde etçik var ya. Az bir şey belki.
İyi güzel.
Şöyle bir göz gezdiriver.
Şuraya iskele kurmam lazım.
He.
İskele kurayım ki şu şafağa.
Onu akşam serinlikte yap, sıcakta kendini yorma.
Tamam, iskeleyi kurayım.
He haş.
Köşelerini koyayım, yok. Sıcaklıkta bir şey yok.
Ben karışmam, kendin bilin.
Tamam. Dur.
İskeleyi tuğladan mı kuracağım?
Tabii ki.
İki kette geniş olsun vay. İskeleyle daha rahat şafağı sıvayacak arkadaşlar. Daha rahat sıvaması kolay olur. Kaç boy yardım edeyim mi?
Yok yok.
Şu tarafa da aynısını yapacağım herhalde. Üst üste koyacak, üstüne de şeyi koyacak arkadaşlar. Şunlardan koyacak. Bence. Ali koya koysun canlar. Arkadaşlar Ali iskelesini kurdu. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi oraya et de rüzgar şey yapmasın. Şeyin içine atıver onları. İlanın içine, ilana. İlanı atıver.
Biraz cıvık oldu ya.
Odunu mu boşalttın sen ondan?
He, bunları boşalttım.
Ha, şu kırılmış. Kovalarım doldurduydum. Kovalarda boşaltmış arkadaşlar. Çubuk oldu Ali o.
Cıvık oldu biraz.
Mikserini gene eline aldın. Çırpıcına.
Çok güzel olmayınca olmuyor.
He. Mikser çırpıcı vallahi Seyit de arkadaşlar aynen. Mikserle çırpıcıyla yaptılar payasları. Arkadaşlar Ali öbür yüzünü suvadı vallahi inçik. Merdivenden biraz zor oluyor ama kovayı diyorum şuraya koysan yerişemem öyle Ali.
Yarışamıyorum, yarışamıyorum. Hatice.
Arkadaşlar kovayı diyorum şuraya koysam yerişebilir mi diyorum da. Ben kaldıramam o kovayı Ali. Vereyim diyeyim de.
Ben sana kaldır demedim.
Yok yok vereyim de diyorum kaldıramam yani. Çünkü kalekin ağır oluyor. Arkadaşlar.
Yok, azıcık bir şey zaten.
Vallahi in çık in çık. Az bir şey aynen şey şafak. Şafak az bir şey.
Ya saat cıvık olmuş.
Çıvakmış ama hava şey ya. Sıcak ya çekiyor Ali. Katı da pötür pötür olur.
Evet.
Katı da pötür pötür olur. Pötür pötür.
Evet, öyle de olur.
He. Arkadaşlar bu şekilde. Güzelce suvadım mis gibi ya. Dün de e, yağmur güzel yağaydı. Pıt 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 ne güzel ses geliyor da. Arkadaşlar bizim köyde inan bir yağmur yağdı Ali. Sel suya gitti. Buraya geldik. E. Ekmeği serper gibi burada yağmur yok arkadaşlar.
Bir şey yok.
Orada bayağı bir yağmur iyi sağanak yağdı. Sen Uludağ'ına da yağdı dedin.
Uzun zamana daha çok.
Daha çok. Bizim buraya arkadaşlar böyle bir bir sefer mi ne fazla yağdı ha ya.
Evet.
Öyle yağmadı. Ekmeği serper gibi böyle az bir şey yağıyor. Ama lakin böyle bir bir şöyle bir bardaktan aktar gibi aktarmıyor. Eskiki yağmurlar yok. Sana kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun? Fazlalarını mı kesiyorsun?
Buraları dolgu köpüğü sıktıydım.
Üstüne şimdi
Fazla şey yapmış şöyle.
taşıyor o kadar da yine doluyor şöyle arkadaşlar köpükler. Şu da pempiş olmuş.
Evet.
Pempe diye ya. Pempe diyor gönlüm sende mi diye. O misal olmuş bizimkisi. Ala.
Arkadaşlar vallahi orayı şey yaptı ecik dinen dinen böyle hiç nefes almadın.
Artık he?
Nefes almadın ecik dinen yeter. Sabahtan beri uğraşıyorsun kalk ecik.
Öyle mi oldu?
He, sonra bir daha hastalanmayacak de ecik kendine geldiği zaman kımıl kımıl.
Kim o?
Hatice de Ali de işte ha. Biz şey yapamayanlardanık. Duramayanlardanık Ali.
Öyle mi diyor?
Anamız bizi öyle doğurmuş. Hamur gibi yoğurmuş. Ne yapak? Zamanında ecik şöyle bizi kibar olaymışık. Öyle etmemiş. Bizi işine yoğurmuşlar. Arkadaşlar Ali sıvıya görsün. Böyle de bir videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın ha. Biz
Hoşça kalın arkadaşlar.